Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu iki gündür video çekmiyordum. Çünkü canım istemiyordu. Canım istemeyince dedim ki ben de çekmeyeyim. Arkadaşlar şu anki amacım 40 milyar yapıp 40 milyarlık arabayı almak çok mantıklı değil mi? Bu bakarsın. Arkadaşlar vallahi okula gidiyorum ya. Arası da video çekmek istemem böyle okula giderken. Günler hafta içi. O ne lan? Alplerin yanına gitmişiz ve 4 yıldız almışız. Alpler er çıktı. Bu çok zordu. O yüzden denemeliyiz. <laughs> Bu ne yapıyor? Yana kaydırak. Bu ne ya? Bunlar çok zor herhalde, bakayım. Bunu denedim mi? Mükemmel sürüş tedbirler. Devam edelim. Tamamdır, oynayak. Siz de o sırada abone olup like atmayı unutmaz mısınız ya? İzlensin, izlenmesin. Yine de abone ol. Oturumunuz mu yok? O zaman abone ol. Ben de birkaç gündür oynamıyorum. Nedense alışık değilim, böyle süremiyorum. Nedense şu anda oyun bana bayağı bir değişik geldi. Bayağı bayağı böyle. Dur şunu bir şey yap. Yanımıza bak şunu. Yanımıza bir bırak şunu. Kusursuz nitro yaparım. Normalde takla atmak isterim ama atamam. Güzel, şimdi atacağım. <laughs> Videoyu tamam, mükemmel sürüş işte. Oo. Orayı kaçırma, orayı kaçırma, Allah senin cezanı. Allah.
Arkadaşlar ben de videoyu editlemek istiyorum ama videoyu editlemem için uygulamayı indirmem lazım. Biliyorsunuz ki uygulamayı indirince de telefonda az alan oluyor. Yani ben en fazla dakikası olan videom 25 dakikadır herhalde. Yani o da böyle zorla çektim. O zaman telefonumdaki her ama her şeyi kapattıydım böyle. Aynı şeyler hala kapalı. Ama bazen yani şu anki video 25 dakika falan olur herhalde. Yüksek olacak. Hadi daha mükemmel sürüş oldu. Daha ne yapalım? Hoppalaksın tombalaksın. Nerede lan bu? Allah Allah. Dayı nereye gittim be? Dayı neredesin be? Bu bayağı bir gitmiş. Gözükmüyor. Çakalım making of. Oha. Ne ara gittim be dayı? Hiç olamayacağımızdan dolayı en azından 2 tane yıldızımızı alırız. Şu anki oynadığım yerler bu arabaya göre çok zor. Bu arabaya göre çok zor şu anki oynadığım yerler. O yüzden kaybediyorum. Benim birkaç bölüm, ay, bir önceki bölümleri oynamam lazım. Baksana adam bayağı bir erken bitirdi. İlk turda böyle diyor ki lan tamam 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 geç hadi geç. Geç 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 tamam hadi diyor. İkinci turda beni mi geçeceksin ha? Hadi be. Hadi bakalım. Hayır istemem Alpler Alpler. Alpler mi? Bu ne? Chevrolet. Çok fazla. Hayır hayır. Hayır.
Tamamdır, bir tane enkaz yok yapacağız, güzel. Hadi oynayalım. Hadi. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Başlayalım. Yo, hak. Gel gel. Gel bir daha çarpayım canım. Gel. Bir öncekinden daha iyi oynuyorum be. Önceden bu bölüm oynadığımda vallahi 5 tane arabayı anca öldürdüydüm. Rakip bir kişiyi yok etmiş mi? 5. Yok, beni geçecek o kesin. Çünkü o bayağı bir şey yapıyor. 10 kişi mi kaldı? 10 mu kaldı? Lan! Allah cezanı, kaybettik. Kaybettik. Oba canım benim. Gel gel gel. Gelmeler. Bak rakip yükselmeye başladı. Bas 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 bas. Hoppa anam. 9 mu kaldı? Ha, bu bölümdeki amaç. Ha, anladım. Lan alamadım ya. Bu kadar mı beceriksiz olur? Lan. Allah cezanı ya. Rakip artıyor. Lan bari birini al be. Aha. Darma. Gel buraya da. Şak şak. Böyle yapacağım ya böyle. Rakip artışta.
Nasıl kaybettim ya? Ben daha çok saf dışı ettim. Allah Allah. Katıldığım için 805 dolar verdiler. Bir sürü farklı kontrol şeması. Ne alaka ya? Hadi be. Yok, var var. Yo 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 yo, bulaşmam daha iyi. Mitsubishi. No, ben bunları istemiyorum. Şunu da bir deneyek yani ya. Hayır. C. Aynen bunlar. Hadi başlayalım. Başlayalım. Yo. Hmm. Şak. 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 Bak çakal var ya, bak çakal. Tam bir çakal.
Uf. Bana göre çok iyiydi. <laughs> Ama sadece bana göre. Aha. Lan it. Hadi köpek. Gordigon'un. Bir sesi. Nalet gile. Kazanacağım. Birinci olacağım. Bu sefer birinci olacağım ha bunda. En son oynadığımda üçüncü, dördüncü geldiydi. Hadi ulan oyun. Üzme lan bizi hadi. Hadi. Hadi kardeş. Hadi hadi hadi. Aa. İki tur vardı. Unutmuşum. İki tur olduğunu. Aa, arkamda dibimde. Dibimde. Aa. Benim geçeceğim. Hadi be. Hadi yapabiliriz hadi. Hadi. Hadi bak onları bayağı bir atlattık hadi oyun. Hiç çarpmazsam bence başarabilirim. Ama hiç çarpmamam lazım. Hiçbir şey. Şu anda çok feci stres yaptım. Hayır hayır hayır, stres yapma, stres yapma.
Yes. İlk çektiğim videodayken bu drift attıydım. O yüzden <laughs> duvara çarpıp çarpıp kaybettiydim. O yüzden yine atmayacağım. Vay be. Tamam. Kazandık. Kazandık. Hadi devam edelim. Devam edelim. 40 milyar. Ferrari. Ferrari nerede? Ferrari. Ferrari. Artık bir Ferrari'miz var arkadaşlar. Ferrari. Ferrari. Yum, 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 yum. Vay vay vay. İlk bölümde yeni yer açılmadı. Boş boşuna mı aldım ben? Bala. 40 milyar bir anda gidince de insan üzülüyor ya. 40 milyar milyar. Yani şu anda hiç üzgün değilim. <laughs> Hadi devam edelim. Çok oyunculu da rakiplerin sıralaması ne kadar yüksek olursa kazandığın sıralama o kadar yükselir. ASPHALT NİTRO. Şak şak. Pap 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 pam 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 pam. Evet. Kalkan koruma kalkan. Şak etti bor. Ne diyorsun lan? Allah cezanı ya. Ne istiyor? Düz birler 3. Tek sıçrayıcı düz birler 3. Buna da tek sıçrayıcı 3 adet düz viril atmamı istiyoruz. Düz bir viril. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Şak şak. Hoppalaksın, tombalaksın. Hadi elen canım kardeşim. Şimdi ben eleneceğim. Neden eleniyorsun? Vatan haini. Vatan haini. Aa, kız. Hadi bas hadi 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 hadi. Hadi alın alın alın. Alın hadi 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 ya.